Evet, şimdi tren tünel sorularına geldik arkadaşlar. Burada iki tane ipucu var aslında. Birinci ipucu, birimlere dikkat et. Dikkat et. Neden? Çünkü trenin hızı bize kilometre bölü saat cinsinden verilir. Ama tünelin boyu ya da trenin boyu metre cinsinden verilir ve tüneli saniye olarak geçerse mutlaka hızı da metre bölü saniyeye çevirmelisiniz. İkinci ipucu da şu. Trenin tüneli geçmesi ne demek? Bunu bilmek gerekiyor. Trenin tüneli geçmesi demek, şu tünel olsun. Anlamı şu: son vagonunun tam tünelin dibinde olması demek. Dolayısıyla tren tüneli geçti diyebilmek için arkadaşlar hem tünelin boyunu gidecek hem de kendi boyunu gidecek. Yani tünel x uzunlukta olsun, trenin uzunluğu da y olsun. O halde aldığı yol olarak, yani tüneli geçti derse aldığı yol olarak x artı y'yi almalısınız. Burada bir ufak ayrıntı var. Diyelim ki bir direk, bir insan ya da bir levha geçmesi için, bir trenin geçmesi için şöyle diyecek. Aksi söylenmediği müddetçe, yani bunların size boyutları verilmemişse bunların boyutları ihmal edilir. Dolayısıyla trenin direği, insanı ya da levhayı geçtiği durumda arkadaşlar sadece trenin boyu yol olarak alınır. Dediğim gibi aksi söylenmediği müddetçe. Evet, bununla ilgili o zaman hemen 38. sorumuzu yapalım. Şimdi diyor ki sabit hızla giden bir tren 800 metre uzunluğunda, 800 metre uzunluğundaki bir tüneli 90 saniyede geçiyor. Tamam. Bu tünelden tamamen çıktıktan sonra 900 metre uzunluğunda başka bir tüneli de 100 saniyede geçiyormuş. Trenin boyu kaçtır? Şimdi şuraya da trenin boyunu şöyle koyalım. Bunlara da x diyelim. Şimdi burayı hızını da bilmiyoruz. V olsun. Hız çarpı zaman bize yolu veriyor değil mi? Yol olarak da tüneli geçmesi demek hem tünel hem de trenin boyunun toplamı demek idi. Aynı şekilde yine hız değişmediğine göre V hız çarpı zaman eşittir bize yolu verecek. Yani 900 artı x'i verecek. Bu durumda ne yapıyorduk? Hemen oranlıyorduk. Buradan içler dışlar yaparsak 9 kere 9 81, 8100 artı 9x, 8000 artı 10x yaptı. 9x'i buraya alırsak x, bunu da bu tarafa atarsak 100 mü yapar? Demek ki trenin boyu 100 metreymiş diyebiliriz. 39. soruda şöyle diyor. Uzunluğu 130 metre olan, 135 metre olan bir tren saatte 60 kilometre bir hızla tüneli 36 saniyede geçiyor. Dikkat! Hızı 60 kilometre bölü saat.
Trenin uzunluğu 135 metre. Tünelin uzunluğu da x metre olsun. Bunu 36 saniyede geçiyormuş. Buna göre tünelin uzunluğu kaçtır diye soruyor bize. Dedik ki şunlar metre ve saniye kullanılıyorsa hız da mutlaka değiştireceğiz. Hız kilometre bölü saatten metre bölü saniyeye çevireceğiz. Metre olması için 1000 ile çarpıyorduk. Saniye olması için de 3600'e bölüyorduk. Trenin hızı çarpı zaman 36 saniye eşittir yolu verecek. Yani x artı 135'i verecek. Buradan x'i bulabiliriz. Şimdi şu sıfırlar şöyle gitti. 36'lar sadeleşti. 600 eşittir x artı 135. 600'den de 135'i çıkaracağız. 5, 6, 465 yapar. Demek ki tünelin uzunluğu 465 metreymiş deriz. 40. soruya bakıyorum. Kendi uzunluğunun 8 katı uzunluktaki bir tüneli 24 saniyede geçen bir tren var. Kendi uzunluğu mesela x olsa tünelin uzunluğu 8x olacakmış. Bunu 24 saniyede geçen bir tren varmış. Bu tren 2150 metre uzunluğunda başka bir tüneli, 2150 metre uzunluğunda başka bir tüneli 60 saniyede geçiyormuş. Kendi boyunu da ekliyoruz şuraya. Buna göre trenin uzunluğu kaç metredir? Yani x kaçtır diye soruyor bize. Hızı da v olsun. Hız çarpı zaman eşittir yol. Aynı şekilde hız çarpı zaman eşittir yol. 2150 artı x. Bunları oranlarsak v'lerden kurtuluyoruz. 6'ya böldük 4, 6'ya böldük 10. Şurası 2 ve 5 oldu. Evet, şimdi içler dışlar yapalım. 2 kere 5 10, 2 kere 1 2, 3, 2 kere 2 4. 4300 artı 2x eşittir 5 kere 9 45 x yapar. 2 çıkarırsak 43x eşittir 4300'den x eşittir 100 yapar. Demek ki trenin boyu 100 metreymiş diyebiliriz. 41. sorudayız. Saatteki hızı 90 kilometre olan bir trenin boyu 180 metreymiş. Bu tren diyor elektrik direğini kaç saniyede geçer? Şimdi boyu da 180 metre ve elektrik direğini geçecek. Elektrik direğini geçmesi demek sadece kendi boyunu geçmesi demek de. Ama dikkat ediyorum, hızı 90 kilometre bölü saat. Ama benim bunu metre bölü saniyeye çevirmem lazım. Çünkü diğer veriler metre ve saniye cinsinden. O zaman 90 çarpı 1000 bölü 3600 oldu hızı. Hız çarpı zaman, zamanı soruyor zaten, eşittir yol. Dedik ki direği geçiyorsa aslında sadece kendi boyunu geçiyor anlamına gelecek idi. Şunlar gitsin. Karşılıklı şunlar da gitti. 9'a bölersek burası 2.
2 ile de şunu sadeleştirelim. 5t eşittir 36 bölü 5 yapar. O da 7,2 saniyede geçtiğini anlıyoruz.